Bir gün bir dervişe sormuşlar. İnsanlar neden kötü alışkanlıklarını daha kolay edindikleri halde iyi alışkanlıkları daha zor edinirler ve neden iyi alışkanlıklarını uzun süre muhafaza edemezler diye. Derviş bir süre düşünüp, peki ben size şöyle bir soru sorayım. Eğer iyi tohumu güneşe bırakırsak ve kötü, çürümüş tohumu toprağa gömersek ne olur sizce demiş. İyi tohum kuruyacak güneşte. Kötü tohum ise hastalıklı filizler vererek ve sağlıklı bir meyve oluşturmayacak diye cevaplamış soranlar. Bunun üzerine derviş devam etmiş sözüne. İnsanlar da bu şekilde davranır. İyiliklerini ruhlarında saklayıp filizlerini büyütmektense açığa çıkarıp kayıp ederler. Diğer yandan da günahlarını ve kötü taraflarını başkalarından saklamak için en derinlerinde gizlerler. Onlar da orada büyüyüp insanı kalbinden yok eder demiş.